Danışmanlık nedir?
2025'te ön planda olan ne projelerin var? Neler göreceğiz?
Cinderella'nın elbisesi gibi düşünün. Beyaz, altta mavi tüller, kolda mavi tüller falan.
Haftanın uzmanlarından herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, bugün Gülsüm Aydemir, organizatör ve müzik yapımcısı bizlerle birlikte olacak. Gülsümcüm, hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum, selamlar, nasılsınız?
Hoş geldin.
Çok teşekkürler. Seni gördük, daha iyi olduk.
Oh, süper.
Çok şıksın.
Ah, sizler de öyle.
Son günlerde, son zamanlarda organizasyonlar nasıl gidiyor? Soralım sana hemen.
Şimdi yıl kapanıyor birincisi. Yılımız bitiyor artık. Sezon da kapanıyor. Birazcık böyle aksaklıklar var tabii event sektöründe. Bir yandan da bir sonraki yıla geçmeden eventlerini tamamlamak isteyen çiftlerimiz var. Bir yanda da kötü bir ekonomi var <laughs> çiftleri yoran.
Evet.
Kesinlikle.
O yüzden bütün çiftlerimiz birazcık yorgun, kararsız ama bir yandan da yapmak istiyorlar. Bunun yoğunluğu var şu an bizde. Hem çiftlerimize yardımcı olmak istiyoruz hem de eventlerini 2025'e girmeden yapıp bitirme peşindeyiz. O yüzden birazcık sezonu zor kapatıyoruz, yoğun kapatıyoruz, nefes almadan kapatıyoruz diyebilirim. <laughs>
Gülsümcüğüm, peki 2025'te ön planda olan ne projelerin var? Neler göreceğiz?
Aslında şöyle, 2025'te aslında 2024'e girerken yine seninle güzel bir program yapıp trendleri konuşmuştuk. 2025'te birazcık 2024'ten farklı. Şimdi değerli tasarımcımızın yanında bunları konuşmak pek de haddime değil <laughs> ama gelinlik ve damatlık çok değişiyor.
Ya estağfurullah.
Hani böyle vintage sadelik ve abiye tarzlar modaydı 2024'e girdiğimizde. 2025'te artık ihtişamlar, daha ihtişamlar, daha böyle görkemli, düşük bel gelinlikler, danteller, papatya detayları, daha vintage, otantik desenlerden böyle kabarık, heyecanlı gelinlikler bizi bekliyor.
Daha sade.
Bir de New York'ta bir defilede gördüm. Sanırım bir de mavi tonları gelinlikte devreye girecek 2025'te.
Tercih ediliyor. Aa, değişik.
Yani Cinderella'nın elbisesi gibi düşünün. Beyaz, altta mavi tüller, kolda mavi tüller falan. Birazcık da onlar 2025'te görülecek gibi görünüyor.
Renk katacak.
Evet, biraz tabii kültürden uzaklaşarak.
Peki,
<laughs> Evet.
değişik olacak. Peki dijital ve teknolojinin düğünlerdeki yeri ne?
Şimdi o konu da çok değişti Ece Hanımcığım. Şöyle artık şimdi son 2 aydır başladık. 2025'te tüm düğünlerde göreceğiz. Her noktada QR kodlar var düğünlerde. Mesela masada davetiyemiz vardı eskiden, bilirsiniz, menü kartımız vardı.
Evet.
Artık menü kartı yok. Menü kartı tasarımı var, ortasında QR'ımız var. Yanında başka bir QR var, bu da fotoğraf. Şöyle, mesela 300 kişilik bir davetlimiz oluyor düğünde, değil mi? Mesela sizin düğününüz 300 davetliniz var. Herkes fotoğraf çekiniyor ama sen her şeye ulaşamıyorsun. Artık o QR koda yüklüyorsun.
Mesela 300 kişi fotoğraf çekiyor,
Vay, ne güzel.
Çok güzel.
o QR kodu yüklüyor. Gelin damat evine gittiğinde yaslanıyor. Profilden herkesin düğünde çektiği kareleri görebiliyor. Bunu şu an yapmaya başladık. 2025'te birçok düğünde göreceğiz bunu. Onun dışında QR bir de şey var. QR'larda yani dijitalde şöyle bir şey var. Anı defterimiz vardı. Biliyoruz hepimiz.
Evet, evet.
Artık o yok zaten. Onun yerine de QR geldi. Bir anı köşesi dekore ediyoruz düğünlerde. Orada dijital fotoğraf makinelerimiz oluyor. Bir de QR'larımız oluyor. QR'ı okuttuktan sonra seni yine çiftin davetli bölümüne aktarıyor ve orada sen yorumla dileklerini söylüyorsun yazmak yerine video halinde kayıt oluyor.
Ama bu anı defteri olayı güzeldi ya, nostaljik. Ben seviyorum. <laughs>
<laughs> Onları da muhafaza etmek falan çok problem ayol. <laughs> Yani yine dijitalde falan muhafaza etmek daha kolay oluyor.
Seviyordum ama.
<laughs>
Doğru.
Uluslararası projeleriniz oldu. Onlardan bahseder misiniz?
Evet, çok keyifli oldu. Ülkemize de katkı sağladığımızı düşünüyorum. Yaklaşık bir ay önce Çin'den 500 kişilik bir kafile getirdik. Yatta çok büyük bir event yaptık kendilerine. Bizim ödül gecemize benzeyen bir event yaptılar. Çok ne yaptıklarını anlamasak da <laughs> bir ödül gecesi tarzındaydı. Ama 500 kişiyi teknede ağırlayıp yemek, kokteyl, dekorasyon, A'dan Z'ye her şeyini yaptık. Çok güzel de yorumlar aldık. Çok da beğenildik. 500 kişinin rahat 400 kişisi bir fenomenmişiz, bir sanatçıymışız gibi sürekli fotoğraflar <laughs> çektirdiler.
Ya ne güzel.
Ne güzel.
Çok tatlılardı. Çok keyifli bir projeydi. Şu an onu yaptık. Yani globale bakıldığı zaman Türkiye'de bir ekonomi sağladığını düşünüyoruz. Çünkü onlar Türkiye'ye getirdiğimizde bir hafta kaldılar ve her yeri gezdiler. En son kapanışı da teknede gerçekleştirdik.
Ve para harcadılar. Dolayısıyla.
Aslında para mı onlara göre, bizim ülkemize göre onu da konuşmak gerekiyor.
Evet, doğru.
Çünkü bizim ülkemizde onlar için çok basit rakamlar oluyor.
Evet. Peki danışmanlık nedir?
Şimdi organizasyon noktasında artık 2024'te başlayan ve 2025'te daha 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 çok ortada olacak bir konu danışmanlık. Çiftler artık danışmanlık alıyor. Danışmanlık nedir? Biz evlenmek istiyoruz deyip kapımıza geldikleri zaman A'dan Z'ye her şeylerini biz koordine ediyoruz, biz yönlendiriyoruz. Buna gelinlik, makyaj, saç, baş, organizasyon, o günün koordinasyonunda dahil olmak üzere artık danışmanlık alıyorlar belli bir ücret karşılığında. Onun dışında bir de organizatörlük var. Benim yaptığım. Bana bazen şey derler, süslemeci, çok sinirlenirim. Bana göre çünkü süslemeci ayrı bir kategori. Organizatörlük bambaşka bir şey.
Kesin.
Çünkü organizatör demek bir şeyleri, toplulukları birleştirip onlara görev dağılımlarını yapıp o projeyi yapıp onu da gerçekleştirmektir.
Her şeyi organize.
Yani bu süslemeci değildir.
Evet.
Bu danışmanlıkla bunu da birleştiriyoruz biz.
Yani event gününde çiftin giriş saatinden çıkış saatine, pasta kesiminden işte ailesini öpeceği dakikalara kadar hepsini koordine ederek geceyi profesyonel kılıyoruz ve geceden önce de danışmanlık vererek akışı da profesyonel kılmış oluyoruz.
Bir de müzik yapımcısısınız. Biraz bundan bahseder misiniz?
O konuda çok heyecanlıyım. <laughs> Biliyorsunuz maçımız var bir tane. <laughs> Müzik yapım noktasında maçımız var. Sanatçı ismi Maça.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Yaklaşık 2 hafta önce ikinci şarkımızı çıkardık. Çok şahane gidiyor. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Ve şu an hali hazırda da çok ciddi bir konser trafiğimiz var. Allah izin verirse. Yani çok keyifli görünüyor her şey. Hemen bir ay içerisinde bir sonraki şarkıyı hazırlıyorlar. Dün stüdyodaydı çocuklar. Çok keyifli, çok eğlenceli, çok heyecan verici bizim için. Yakın bir zamanda da bir lansman yapma gibi bir planım var. Hem Maça ile ilgili hem GA Prediction ile ilgili keyifli küçük minimal bir lansman planımız var.
Hedefler ne yapımcılıkta?
Yapımcılıkta şöyle aslında hani böyle çok fazla sanatçım olsun, çok büyüyelim falan değil de ben Maça'nın kalemini çok beğeniyorum. Yani inanılmaz bir kalemi var Engin Berk Sezen'in ve bunu verileri çok fazla. Yani şarkı, şiir ve yazarlık noktasında çok ciddi verileri var. Değerli Ahmet <clears throat> abimiz, buradan da selam söyleyeyim, Ahmet Selçuk İlkan, o da çok sık ziyaretimize geliyor, çok da beğeniyor. Ondan da bir takım ilhamlar alıyoruz. Ben onları daha çok böyle yayılsın ve halka ulaşsın, herkes dinlesin istiyorum aslında. Çünkü inanılmaz kelimelerin bütünleşmesi var yani. Hani bir gün sizin de dinlemenizi çok isterim. O yüzden yapımdaki hedeflerden biri aslında o verilerin tamamını bir böyle halka ulaştırmak ve dinletmek.
Ulaştırmak. İnşallah.
Çünkü hepsi çok keyifli gerçekten.
2025 yılında Gülsüm Aydemir olarak hedefleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle globalden bahsetmiştik. İşte ülkemize çok güzel bir değer kattığımızı düşündük. Bu noktada 2025'te daha çok bunu ön planda tutmak istiyorum. Hatta bazı noktalarda çalışan uzman arkadaşlarımıza da söyledik. İşte mesela reklam çıkarız ya Türkiye içerisinde.
Hı hı.
Artık onu birazcık daha globale çevirmesini söyledik geçen gün. Çünkü burada nasıl işte Çinli kafilemizi ağırladık 500 kişi, onun gibi çok fazla var Türkiye'mizi ziyaret etmek isteyen, camilerimizi ziyaret etmek isteyen ya da eventlerini burada gerçekleştirmek isteyen. Bundan dolayı 2025'te daha globalleşerek oralarda kalmayı planlıyorum organizasyon noktasında. Yapım noktasında da yine aynı konuya denk geleceğiz ama elimizdeki o maşanın güzel eserlerini herkese duyurmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğun için.
Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Yine bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Evet, yine yeni bölümlerde beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.